Bakın kızlar, ben artık var ya çok yoruldum, bıktım. İçerideki kayınvalidem, yani beni sabır taşıyım ben, sabır taşı olarak beni bile çatlatabilecek bir kayınvalide. Bana yapmadığı, etmediği hiçbir şey kalmadı.
Ne yaptı yine ya?
Ya burada hani bu kadar olay yaşadık ya, durdu zannediyorsunuz değil mi?
Ha.
Nursel Hanım da burada ona ne dedi? Birbirinizden dedi biraz ayrı kalın.
Yani bence de.
Antalya'ya olan biletini yaktı. Tekrar bilet aldırdı.
Yok artık.
Ah.
Benle birlikte Bandırma'ya geldi.
Yapma ya. Bu kadarını yapmasınlar vallahi ya.
Ya yemin ediyorum bak ben artık tahammül seviyem bitti. Gerçekten yoruldum.
Durmuyorlar ya.
Allah sabır versin.
Ama gerçekten üzülmüş gibi görünüyordu.
Kapıdan girdik bak tavır bu. İhsan'ı arıyor. Buradan gitmeden daha yoldayız. Senin karın bana onu yaptı, bunu yaptı, şunu yaptı.
Şikayet ediyor.
Şikayet ediyor beni. Gittik vardık bak kapıdan girdi. Bavulu tut İhsan. Çantayı atıyor. Montu oraya atıyor.
Aa.
Ev sahibi eve geldi. Biz gittik. Ben sinirliyim zaten. Bu afra tafralar İhsan'ı doldurdu, etti yolda. Sonra gittik vardık.
Heh.
Ben direkt yatak odasına gittim. Gönül annem de İhsan'ı bak böyle. Hayırlı olsun dedi. Yeni bir kız çocuğun oldu. Depresyonda kendini odaya kapatıyor. Gördün mü dedi.
Aa.
Beni dedi orada rezil etti dedi. Yeni gelen geline bilezikler verdi dedi.
Rezil.
Yok artık.
Orada dedi bir yemek yapmasını bile beceremedi ama dedi çeneye geldin mi dedi. Beni dedi çok güzel dedi.
Aa.
Rezil etmesini biliyor orada. Beni orada herkesin içinde eziyor, beni rezil ediyor. Bak neler söylüyor var ya, inanamazsın.
Ne oldu burada, niye ağzı bıçak açmıyordu?
Hayır, siz onu tanımıyorsunuz. O masum kimliğiydi orada yaşadığımız, gördüğümüz.
Aa.
Tuğba anlattığına bakılırsa Gönül teyze senin kocanı resmen doldurmuş.
Benim kayınvalidem zaten profesyonel doldurucu ki.
Aha geldi.
Tuğba!
Artık bak cama vurma.
Kocan ne yaptı?
Ne oldu gene? Ne oldu ya? Sen geldin gene aynı tas aynı ama bir ya. Ne var? Söylesene. Ne alıp veremediğim var benimle?
Senin benden ne alıp veremediğin var.
Benim seninle hiç yok. Yemeğini yapacağım, ben bulacağım. Yap yemeğini bulayım.
Sen burada ip atlıyorsun, oyun oynuyorsun, çocuk gibi şımarıyorsun.
Ne ipi be? Hiç de şımarmıyorum.
Burası senin oyun parkın değil. Ya kendine gelirsin ya da ben seni evine götürürüm. Sen niye benim arkama takılıp Bandırma'ya gelip de İhsan'ı doldurup evi karıştırıyorsun?
Olanları söyledim, olanları yapsaydı dedim, yapamadı dedim.
Peki orada
Daha ne diyeyim?
kayınvalidelere söyledin mi annemin evine gittiğimi?
Söylemedim.
Söyleyemezsin. Çünkü oğlumla gelinimin arasını bozdum.
Gönül ya, vallahi billahi bıktık sizden ha.
Gelinim aldı bavulun annesi yine gitti demeye yüzün yok.
Madem ananın evine gittin de ne geldin? Kalaydın orada.
Aa!
Ya var ya.
Yok ya.
Yemin ediyorum bu bir sınav ya.
Ben geleceğini bildiğim için niye söyleyeyim ki? Bak gidiyor, piçi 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 gidiyor, gülerek geliyor.
Sen beni...
Ne fark eder?
Ya ben kayınvalidemin artık buradan uzaklara gitmesini istiyorum. Dünyanın en uzak yeri neresiydi? Yeni Zelanda mı? Bence kayınvalideme yeni uçak biletini oraya alalım.
Gerçekten zevk alıyorlar.
Zevk alıyor, mutlu oluyor ya.
Şunu kabul edemiyorlar. Ben geçen hafta da söyledim aynısı çünkü bende de var bir tane.
Gerçekten üzüldük.
Dedim ya bizim hata yapmamızı, yanlış yapmamızı kabul etmiyorlar. Çünkü orada rahatları yerinde. Gelinler zaten güzel yemek yapıyor. Yaslan arkana Beyhan, yaslan arkana Gönül. Yat uyu. Gönül ablayla Tuğba'nın kavgalarından artık bana gına geldi. Her gün her gün dinliyoruz. Ya evleri artık ayırsalar bile başka problem var bence ya.
Ya ben bile burada üzüldüm biliyor musun? Dedim ki gerçekten bak ne kadar güzel seviyor Gönül teyze dedim.
Hayır. Sen onu sen minnoş minnoş diyorsun ya, o dünyaya gelmiş geçmiş en tehlikeli minnoş madde.
Ama beni bile yine şaşırttı yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ne çok insan benim yıkılmamı bekliyormuş ya. Helal olsun.
Vallahi hanımlar var ya, tek Tuğba benden kaçmak için annesinin evine gitti hafta sonu.
Sen niye rahat vermiyorsun o zaman, kaçırıyorsun?
Ne yapıyorum, rahat vermeyip de onların tepesine mi çıkıyorum, ne yapıyorum?
Demek ki yapıyorsun, var bir şeyler.
Ne yapıyorum?
Olmasa neye yapsınlar?
Dolduruyorum değil arkadaşım.
Dolduruyorsun demek ki, huzur vermiyorsun.
Yapamamış ki dedim.
Ben her gün görüyorum, sizi seyrediyorum. Sen niye kavga ediyorsun? Niye tartışıyorsunuz? Niye rahat vermiyorsun geline?
Oo. Ben ne yapıyorum onlara rahat vermeyip ya sen de nasıl izliyorsun?
De oğlumu dolduruyorsun. Geline atar yapıyorsun.
Ben oğlumu, bak ben oğlumu doldurmuyorum.
O gelin durur mu senin yanında?
Yapsaydı da dedim, bulsaydım dedim.
Gönül, gönül. Şu azıcık çeneni tut Allah aşkına ya. Tut, bir dakika tut ya. Tuğba'yı delirtene kadar elinden geleni yaptın ya.